Mutlu akşamlar. Eğitimin merkezine Başarıya Doğru hoş geldiniz. Evet, konuğum M E F Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Muhammed Şahin. Sayın Şahin, hoş geldiniz. Tabii değerli rektör, sohbete başlamadan önce öncelikle benim iki genç arkadaşım var. E, onların yaptıkları araştırma ki üniversitenizde siz M E F Üniversitesi Rektörü olaraktan dört tane e, rektörün yan yana geldiği, üçünün erkek birinin hanım olduğu bir e, ödül törenini Üniar'da altın ödüle layık oldunuz. Ben Başarıya Doğru ekip olarak sizi bir kez daha kutluyorum.
Teşekkürler hocam.
E, Sayın Rektör, tabii sizinle çok uzun yıllardır birlikteyiz ve hemen hemen her sene yenilikçi bir e, sistemle karşımıza geliyorsunuz. Tabii öğrencilere de özellikle bu tanıtım günlerinde sorduğumuz sorularda bundan çok memnun olduklarını, okuyanların memnun, e, ilk kez soranların ise bunu çok merak ettiklerini gördük. Geçtiğimiz günlerde ulusal bir gazetede başlamak üzere bir sisteminiz yer aldı. Daha sonra gittiğiniz, konuk olarak katıldığınız kanallarda bunu anlattınız. Kısacası Coursera nedir diye soracağım. Bu sistemi yüksek öğretim dünyamıza ilk kez uyguluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla, yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin. E, bu sistem dünyada ilk yüz yüz elli üniversiteye içerik sağlıyor diyorum. Söz sizde.
Evet. Hocam, Coursera açık online üniversite diyelim. Yani e, tam evet online üniversite ama e, gerçek ismi e, açık kitlesel e, öğrenme platformu.
Ben de not alıyorum. Evet.
iki bin on ikide kuruldu ama pandemiyle birlikte e, Coursera'nın yanında tabii dünyanın en e, eski ve en yaygın olanı Coursera ve edX. Coursera Stanford'dan iki profesör kurdu.
Hı hı.
İşte edX Harvard ve M I T ortak kurdu. Dünyada iki yüz tane üniversite, her biri için diyorum. iki yüze yakın, ilk iki, ilk yüz elli iki yüze giren dünyanın en iyi üniversitelerini buralara içerik sağlıyor. Yani ders sağlıyor, işte kişisel gelişim sağlıyor, başka şeyler de var şimdi, onlardan da bahsedeceğim.
Hı hı. Lütfen.
Şimdi iki sene önce, işte her sene yeni bir yenilik demiştiniz. Geçen sene, aslında bir buçuk sene önce edX ve LinkedIn Learning'de bir anlaşma imzalamıştık.
Evet.
Yine Türkiye'de ilkti.
Hı hı.
Şimdi Coursera bu sene, bu sene Coursera'ya geçti üniversite olarak. Ee, Mayıs ayında dünyaya bir yeni bir program lansmanı yaptı. Nedir bu? Global şirketler, yani adını duyduğumuz, e, şimdi işte Google'undan Meta, Google, işte Facebook'un şey Meta adını değiştirmişti, Meta oldu.
İsim verebilirsiniz, verebilirsiniz. Hı hı.
Amazon gibi şirketler e, üç dört ay sürecek sertifika programları yaptılar.
Tamam.
Sektörün en çok aranan işleriyle ilgili.
Hı hı.
Bu sertifika programları sürekli artıyor sayısı tabii. Şu anda yirmi bir tane sertifika programı var orada. Sektörde en önde gelen dünyada alanlar.
Hı hı.
Şimdi Mayıs'ta tüm dünyaya lansmanı yaptılar. Biz de Haziran'da anlaşma imzaladık.
Tamam.
İlk e, tabiri caizse ilk müşterilerinden biri.
İlk oluyor.
Türkiye'de ilktik. Dünyada da ilk beş on üniversiteden biriyiz.
Güzel.
Bu, bu e, olanağı öğrencilerine ücretsiz sunan. Ne içeriğinde ne var? dört yüz tane ders var.
Tamam.
Birincisi o ilk iki yüz üniversitenin dersi. Yani Harvard, M I T, işte University of Michigan gibi üniversitelerin e, dersleri var.
Evet.
dört yüz derse erişim var. Hı hı. Öğrencilerimiz ücretsiz erişebilecek ve tabii ki kredi vereceğiz. Artı iki bin dört yüz tane güdümlü proje var orada.
Evet.
Yine hocalarımız derslerde kullanabilecek, öğrencilerimiz kullanabilecek. Ya bir dersiniz olduğu zaman hoca her sene yeni bir işte ya da bir önceki senenin projesini verir.
Tamam.
Burada iki bin dört yüz tane dünya çapında proje var. Hı hı. Bunlardan istediğini alabilir hoca. Buna erişebilecek. Artı demin söylediğim Coursera Kariyer Akademi diye bir program. İşte Mayıs'ta lansmanı yaptıkları.
Evet.
Onun tamamını biz üç yıllık iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş için anlaşmamızı imzaladık. Ee, tüm öğrencilere bunu ücretsiz sunacağız.
Şimdi yalnız yönetmenimden bir soru var. Ee, enteresan evet. Çünkü devamlı telefonla da onlara soru geliyor demek ki. Dersleri ücretsiz dediniz. Ya yanlış değerlendirme, sertifikalar var içeride bir de.
Evet. Tabii ki.
Bunlar ücretli mi ücretsiz mi olacak?
Ücretsiz biz veriyoruz işte.
Siz, ha, bunu çok altını çizelim hocam.
Evet evet. Biz şöyle öğrenciye bir e, kullanıcı kodu veriyoruz.
Hı hı, tamam.
Bu kodla diyeceğiz ki bu Coursera'da sana dört ay bir, birinci dönem için e, şu şu dersleri alman, yani dersleri kendisi seçecek.
Anladım, anladım.
Sertifikayı kendisi seçecek. Biz sadece yönlendiriciyiz. Yani müthiş.
Ama bu değil mi? Büyük bir farklılık yani. Şimdi öğrenci için büyük bir artı ama çok iyi araştırmalar lazım.
E, tabii. Her öğrenci şöyle kendisi alabilir.
Tamam.
Yani bir ders almak istese yüz yüz elli dolar ödeyecek.
Tamam. Ama siz bunu ücretsiz veriyorsunuz.
O sertifikayı alacak üç yüz beş yüz dolar, bin dolar ödeyecek.
Tamam.
Hı hı. Biz toplu bir e, tabii pazarlık yaptık.
Anlaşmanız ona göre tabii.
Anlaşmamız olduğu için tüm öğrencileri kapsayan bir anlaşmamız var.
Çok iyi.
E, biz ödüyoruz ve öğrencinin e, ücretine de yansıtmıyoruz bunu hiçbir şekilde.
Peki. Efendim sohbetimizi M E F Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Muhammed Şahin'e devam ediyoruz. Şimdi tamam, bu anladım. Amerika'ya gidiyoruz ve Amerika'da eğitim konseyine katılıyorsunuz. Ancak orada bu konseyde rektör, rektörler var değil mi?
Rektörler Konseyi.
Rektörler var. Onları şaşırtmanız gerekiyor. Herhalde şunu söylemiyorsunuz. Efendim bizim üniversitemiz işte yüzde birden öğrenci alıyor filan. Adamlar bütün dünyadan öğrenci alıyorlar. Bu yenilik ne götüreceksiniz?
Şimdi oraya ben iki bin on bir yılından itibaren, İTÜ rektörlüğümden itibaren, aslında son dönemde, doğru, doğru söylediniz, doğru.
Doğru söyledim değil mi olayı esası?
Amerikan Eğitim Konseyi'dir. Rektörlerin, Amerikan rektörlerin daha çok katılım sağladığı, iki binin üzerinde katılım oluyor her sene. Rektör, rektör yardımcısı, dekan. Yani Amerika'nın üst düzey yöneticileri, üniversite yöneticileri. Hı hı.
iki bin on bir yılından itibaren katılıyorum düzenli bir şekilde.
Tamam.
Ve e, birçoğunda da tabii konuşma yaptıklarım oluyor, işte panel tartışmalarına katıldığım oluyor. Şimdi orada konuşabilmeniz için Amerikan rektörünün yanında onların ilgisini çekecek, onların da bir şeyler öğrenme, öğrenebilecek bir konu üzerinde konuşmanız lazım.
Evet.
Demin sizin dediğiniz gibi ben yüzde birden alıyorum dediğiniz zaman adam diyecek ki ben dünyadan alıyorum yüzde birden. <laughs> Hatta sıfır nokta sıfır bir, sıfır birden alıyorum. Sen benim ilgimi çekecek ne yapıyorsun?
Var mı öyle bir düşünce?
İşte olanlar işte bu yenilikler.
Ama mesela size örnek alan şey de var değil mi?
Ne tür?
Burada ben not almışım. Flip Learning var mesela, kitaplar bastınız, bütün dünya bunu gördü, koşturdu.
Evet. Tabii ki şimdi iki bin on dört yılında biz Flip Learning, ters yüz eğitim sistemiyle eğitime başlayan dünyanın ilk üniversitesi olduk. iki bin on altıda ve on dokuzda biri İngiltere'de, ikisi Amerika'da iki tane kitap yayınladık. Hı hı. Bu kitaplar tabii Amazon'da var. Ee, pandemide bunlar patladı aslında bu konular. Google'da en çok aranan kelime eğitim sistemleri içerisinde Flip Learning birinci sırada geldi.
Ama sistem o zaten.
Evet.
Sistem uzaktan eğitim olduğu için otomatikman pandemide büyük artı getirdi size.
Evet. Şimdi orada bir, Türkiye'de de UNIR araştırmasında birinci olmuş en iyi vakıf üniversitesi, işte online eğitim en iyi yöneten.
Evet. Tamam.
Şimdi her sene, şimdi bu e, aslında içerik meta diyoruz. İçerik her yerde aynı.
Evet.
Tamam, önemli olan içeriği derste hoca onu aktarmakla zamanını harcamasın. İçeriği önceden sunsun. Biz videolaştırıp sunuyoruz bu içeriği. Derse gelince ders tamamen aktif, böyle tartışarak. Yani masa düzeni, sıra düzeni yok bizim sınıflarda.
Tabii.
Tamamen tartışarak geçiyor. Aktif öğrenme, işte öğrenci merkezi dediğimiz budur aslında.
Doğru.
Ders, hocanın moderatör olduğu hı hı.
Tabii.
bir sistemdir.
Tabii hocalar moderatör oluyor ama ona girmeyeceğim. Sonra girebiliriz.
Evet.
Bu yeni sistemde de öğretim üyeleri artık mentörlük falan da yapmaya başlayacaklar. Yol gösterici olacaklar. yedi yirmi dört olarak diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi hocam, sizin mühendislik fakültesi var, altı tane bölüm var. Akreditasyonla ilgili e, başvurularınız var. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki günlerde bu açıklanacaktır. Bir defa şuradan girelim. Bu bölümler hangisi? Akreditasyon ne demek? Gençlerle bir paylaşır mısınız?
Evet.
Bu çok önemli çünkü.
Şimdi akreditasyonda e, tabii her bölümün, dünyada her program aslında akreditasyonu. Hı hı. Şimdi mühendislik e, programları dünyada daha e, organize olmuş hı hı. durumda ve en eskidir yani akreditasyon kurumu olan.
Evet.
Şimdi Türkiye'de mühendislik akreditasyon kurumu var. Tabii başka akreditasyon kurumları da var. E, Amerika'da da A B E T var.
Evet.
Tam mühendislik esas e, çatı olan A B E T var.
Evet.
Amerikan programları ama hı hı. dünyadaki programları da akredite ediyor. Biz Mühendislik Akreditasyon Kurumu yerine Türkiye'deki mühendis, ikisi eşittir bu arada.
Evet.
Yani global dünyada eşit kabul ediliyor. Ee, buradan alırsan geçiyor her yerde. Ama tabii A B E T'ten almak daha prestijlidir. Hı hı. Değil mi? Yani Amerika'dan bir heyet geliyor, sizi inceliyor. Ee, Amerikalılar bakıyor. Yani kendi programıyla yani karşılaştırıyor.
Karşılaştırıyor bir kere.
Tabii, tabii kriterleri var, onlara girmeyeyim. Şimdi biz doğrudan üniversite kurulduğunda dekanlara hepsine şunu söylemiştim.
Zamanı gelince, zamanı gelince demek iki tane mezun vereceksin, iki dönem. Mezun vermeden başvuramıyorsun zaten. Zamanı gelince herkes uluslararası bir akreditasyon kurumu bulacak, başvuracak. Mühendisliğe başvurduk. Pandemi olması nedeniyle bir sene uzattılar. O sene yapmadılar saha ziyaretlerini. Geçen sene Aralık'ta yine online yaptılar tabii ki bu değerlendirmeleri. İnceledi, bir senelik bir süreç. Şimdi sonucu ben biliyorum ama resmi olarak bilmiyorum şu anda.
Tamam, açıklamadan da siz devreye girmek istemiyorsunuz.
Evet. Onun için onlar da diyorlar ki bunu yani public olarak açıklayamazsınız bizden yazı gelmeden.
E doğru tabii.
Bu yazı da bir iki hafta içinde gelecek. Geçen hafta hı hı. bu sonuçlandı. Biliyoruz yani şey olarak e, şunu söyleyebiliyorum ki e, rahatlıkla programlarımızın tamamı, e, mühendislik programlarımız tabii, tamamı bu akreditasyonu alacak.
Tamam, altı program. Evet, peki.
Yine cekcak diyeyim ama e, bir hafta on gün içinde sonuç gelecek.
Jack deyin siz yine de. Peki, buradan başka bir şey gelelim. Şimdi mezunlarınız var. Bunlar sektörde nerede diye soracağım ama e, özellikle üniversite adaylarının ilk, birinci maddesi öğretim kadrosu. İkincisi üniversiteler teknolojiyle nasıl iç içe. Ama üçüncüsü çok önemli. Mezunların sektördeki yeri nedir diye soruyorlar.
Evet.
Ve artık gençler o kadar dikkatliler ki tek tek liste istiyorlar. Bu konuda ne diyorsunuz? Ben yine bir araştırma yaptım. yüzde seksen beşin üzerinde e, öğrencilerinizin e, iş dünyasında yer aldıklarını gördük ama e, gerisi size ait.
Evet. Şimdi biz dört yıldır, bu yıl hariç dört yıldır mezun veriyoruz. Hı hı. Bu, bu yıl beşinci yılımız. Bu seneyle ilgili bir istatistiğimiz henüz yok çünkü daha yeni mezun verdik.
Tamam.
Son dört yılın ortalaması sizin de dediğiniz gibi işe giriş, profesyonel hayata devam oranı yüzde seksen beş.
Tamam.
Tabii bunların içerisinde geri kalanların bir kısmı iş olabilir, bir kısmına da ulaşamadığımız olabilir ya da işte bir şekilde verdiği bilgiler hı hı.
Olur yani. Tamam. Tabii.
bizde geçerli değil. Onun için yüzde seksen beş oranında ortalama.
Hı hı.
Ve iki senesinde pandemi olduğunu unutmayalım. Yani dünyadaki her şeyin durduğunu unutmayalım.
Evet.
Geçen sene işe giriş oranı yüzde seksen beşti. Hiçbir dönem yüzde seksenin altına düşmedik.
Evet.
Ve e, yurt dışından çok ciddi, işte dışarıda da sizinle konuşurken hemen hemen her gün bir şey imzalıyorum.
Evet.
Yurt dışından e, tam burslu, e, bunların içerisinde e, mesela bir tane mimarlık öğrencimiz e, M I T'den otuz, dünyada otuz kırk tane öğrencinin kabul edildiği bir programa tam burslu kabul edildi. Çok. Ve M I T gibi başka üniversiteler de var. Amerika'da, Avrupa'da, İtalya'da, Milano'da, Milano'da öyle on yirmide bir üniversite sanırım.
Evet.
Hem mimarlıkta giden var, hem enerji sistemlerinde mühendisler gidiyor. Çok e, yani öğrencilerimiz isteyen direkt işe giriyor, isteyen de e, Türkiye'de de tabii iyi üniversitelerden yüksek lisans e, kabulleri alıyorlar.
Tabii.
Ama e, Büyük çoğunluğu global şirketlerde işe giriyorlar. Tabii İngilizcemizden dolayı.
Şimdi global şirketlerde işe giriyorsa o zaman buradan başka bir soruya gireyim. Son iki dakikaya giriyoruz ama global girişimci yetiştiriyorsunuz. Büyük veri, yapay zeka yer girişimcilik yan dalları var. Bunları nasıl öğrencilere empoze ediyorsunuz?
Şimdi geçen sene e, tüm programlarımız, bizim on beş tane programımız var. Yani on beş tane bölüm diyeyim.
Evet.
Tamam mı? Hukukundan eğitim fakültesine kadar mühendislik, iktisadi idari bilimler, işte mimarlık, iç mimarlık. Her program öğrencisinin alabileceği yapay zeka yandal programı, büyük veri ve yapay zeka yandal programı yaptık.
Tamam.
Artı bir de girişimcilik yandal programı var. Hı hı. Genelde altı ders alması gerekiyor.
Tamam.
Bunun bir iki tanesi ortaktır. Herkesin alabileceği dersler. Hı hı. Gerisi direkt bölümüyle ilgilidir. Çünkü şimdi yapay zeka dediğimiz zaman her bölümün yapay zekası olacak. Aslında ileride mentor dedik ya, her öğrenci kendine avatarı olacak.
Evet. Siz bana bir kere ne dediniz biliyor musunuz?
Bu
Senin yerine robot Sait olacak demişti. Ben de diyorum ki belki ileride robot rektör Muhammed Şahin olacak.
robot rektör demeyeyim de olabilir de şöyle, rektörün de bir avatarı olacak.
Avatar, avatar. Hepimizin bir avatarı olacak.
yirmi dört saat uğraşacak, kendisine danışmanlık yapacak, mentorluk yapacak.
Tabii tabii.
Sizin de bir site avatarınız olacak.
Avatarım olacak. Tabii yol gösterecek.
Size danışmanlık yapacak, istediğiniz saatte ulaşacaksınız, hı hı.
Tabii.
soracaksınız, bilgi verecek. Yani e, bunlar e, yakın zamanda olacak şeyler.
Toparlıyoruz hocam. Hı hı.
Onun için her bölümü ilgilendirdiği için biz her sene bu e, konuşmanın başında söylediğiniz gibi yeni bir yenilikle çıkıyoruz. Hı hı. Şimdi bu sene bunlara e, destekleyecek de bir e, genişletilmiş gerçeklik, Metaverse deniyor şimdi. Onun laboratuvarını kurduk. E, evet, yani o Facebook'un sahibi e, hangi gün bilmiyorum ama o gün bir açıklama yaptı.
Ha, onu okudum. Evet.
Biz ikinci, hemen art, arkasından ikinci gün dünyadan birkaç şirketle birlikte çalıştık.
Tamam tamam onu okudum.
İki ay önce de laboratuvarımızı açtık. Her öğrencinin deneyimleyeceği bir laboratuvar.
Evet. Efendim programın sonuna geldik. Çok değerli konu M E F Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Muhammed Şahin'e bir kez daha teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Değerli dostlar, kısa bir ara, aradan sonra başarıya doğru devam ediyor. E, bu bölümde konuğum İzmir'den İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Sayın Yusuf Baran. Hoş geldiniz Sayın Baran.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Efendim öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz geçtiğimiz bu cumartesi pazar günü tabii İstanbul'da birçok üniversitenin tanıtım e, fuarlarına gittik ya da işte tanıtım merkezlerine gittik. Orada üniversite adaylarıyla konuştuk ve bugün sizin geleceğinizi söyledik. Ve üniversite adaylarının ilk sorusu şu oldu. Enstitü ve üniversite ne demek, farklılık var mı, varsa nedir, yoksa niye?
E, niye yoktur?
Tabii çok teşekkürler. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Türkiye'nin tek teknoloji enstitüsü ve biz tek olmakla da gurur duyuyoruz ve bunun avantajlarını da yaşıyoruz, yaşatıyoruz.
Evet.
Tabii İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü doksan iki yılında kurulduğu günden bugüne çok farklı bir motivasyonla kurulmuş hı hı. ve bunun temelinde de e, dünyanın modern üniversiteleri e, model alınarak kurulmuş bir enstitü, bir üniversite. E, bir yandan toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynaklarını üreten, bir yandan bilgi, bilginin zemininde teknoloji üreten ve aslında ekonomi başta olmak üzere e, ülkemizin her anlamda kalkınmasını teşvik eden, destekleyen bir enstitü.
Evet.
Hı hı. Ve bu kapsamda da otuz yıllık geçmişimizden bugüne ürettiğimiz insan kaynaklarıyla, bilgi ve teknolojiyle ülkemizin ekonomide dahil olmak üzere her anlamda kalkınmasını önemseyen ve önceleyen bir üniversite olarak yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi yola devam ediyorsun ama hocam şunu başlıklarla geçelim, tekrardan yönetmen de uyarıyor. Enstitü, üniversitede bir farklılık var mı? Yani gençler tercih yapacak, bu terimleri iyi bilmeleri lazım. Var mıdır yani bunda?
Tabii şöyle, enstitü dediğimiz, hayır.
Mesela şey meslek meslek e, oku, hayır, onu demiyorum. Hani onu da karıştırırlar. Meslek e, yük, şey yüksek okul, fakülte karıştırırlar. Bunda da karıştırıyorlar. Onun cevabını istiyoruz.
Şöyle, tabii ki burası bir üniversite ama adı enstitü olan bir üniversite ve dünyanın en iyi üniversitelerine bakın.
Tamam. Bitti.
Tamam. İşte M I T, Massachusetts Institute of Technology, Georgia Tech gibi. Burası da adı enstitü olan ama aslında bir üniversite, bir rektörlük ama dünyanın en iyi üniversiteleriyle aynı ligde ve Türkiye'mizde tek, tek olmanın da avantajını yaşayan bir üniversiteyiz biz.
Tamam. Peki sevgili gençler, Sayın Rektör'ün açıkladığını gördüğünüz herhangi bir farklılık söz konusu değil. Böylece aklınızdaki bu sorunun da cevabını almış oldunuz. Efendim eğitim ve teknoloji ikisi bir arada, bu çok önemli iki kelime. Hem statü farklı hem de eğitim olaraktan farklısını, bunu gençlere nasıl e, paylaşıyorsunuz? Ama burada unutmayalım, buranın bir marka değeri var. İ T.
İ T, evet, evet, aynen öyle.
İ, İzmir, Yozgat, Trabzon, Edirne.
İ T.
İ T.
Aynen öyle. İ T ve biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Tabii burada şu var değerli Sait Bey, biz İ T'de sadece akademik değil, öğrencilerimizin non-akademik, liderlik, girişimcilik, e, inovasyon yönlerinin de güçlenmesini hı hı. son derece önemsiyoruz. Zaten biz çok iyi mühendisler, çok iyi temel bilimciler, çok iyi mimarlar, şehir bölge plancıları yetiştiriyoruz. Ama siz de biliyorsunuz, bir kuş iki kanatta uçuyor, insan iki ayağı üzerinde koşuyor.
Doğrudur.
Ve biz İ T'de sahip olduğumuz altyapı, olanaklar ve eğitim yaklaşımımız itibariyle de sadece akademik gelişim değil, sosyal, kültürel, sportif. Daha dün bir öğrencimiz e, katıldığı bir müsabakada, sportif bir müsabakada altın madalya alarak bizleri gururlandırdı. Ama bir taraftan burası bir bilim ve teknoloji enstitüsü üniversitesi. Bir taraftan liderlik, bir taraftan girişimcilik.
Bir taraftan birazdan bahsedeceğiz, Teknopark ekseninde yaptığımız çalışmalarla öğrencilerimizin her anlamda donanımla mezun olmasını ve aslında bir dünya vatandaşı olmasını. Çünkü yüzde yüz eğitim dili İngilizce olan bir kurumda artı öğrencinin tercihine göre öğrettiğimiz başka yabancı diller var. Önümüz Eylül ayı itibariyle de Çince dersini de biz programımıza dahil ediyoruz.
Mükemmel. Hocam hemen devam edin. Teknopark.
Tabii İ T'yi farklı kılan unsurlardan bir tanesi de kampüs alanımızda sahip olduğumuz Teknoparkımız. Son üç yıl içerisinde Teknoparkımızın cirosu sekiz yüz milyon, dokuz yüz altı milyon dolar, dokuz yüz altı milyon T L'den iki nokta bir milyar T L'lere geldi. seksen milyon dolar ihracatımız yüz kırk milyon dolar. Yani bir üniversite düşünün, iki nokta bir milyar hı hı. ciro çekiyor, yüz kırk milyon dolar ihracat gerçekleştiriyor ve ulusal ve küresel yüksek teknoloji firmalarını bünyesinde barındırıyor. Tabii bu Teknopark tabii ki bizim hızımızı kesmiyor, enerjimizi tüketmiyor ve çok yakın dönemde Mart yirmi altı iki bin yirmi iki tarihinde Bilişim Vadisi İzmir'in temeli atıldı ve Aralık'ta buranın açılışı gerçekleşecek.
O kadar kısa sürede.
O da evet, o da bizim hızımızı kesmedi. Çok yakın dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla e, üçüncü bir Teknopark bölgemizin ilanı, onayı gerçekleşti ve şu anda biz dördüncü Teknoparkımızı çalışıyoruz artık. Bu kurgu bittiğinde İ T kampüsü içerisinde yirmi beş bine yakın tam zamanlı Ar-Ge personelinin çalıştığı, milyarlarca dolar ihracat gerçekleştiren, bilgi ve teknoloji üreten, katma değeri yüksek ürün üreten ve bütün bu yapıların da, yani bu Teknopark yapılarının da öğrencilerimizin kariyer gelişimine inanılmaz katkılar sunacağını biliyoruz. Çünkü geçmişten tecrübemiz var. Tabii burada şunu da söylemem lazım. Biz öğrencilerimizin Teknopark'taki şirketlerde ya da büyük sanayi kuruluşlarında e, stajyer olarak çalışmalarını, gönüllü ya da zorunlu stajlarını yapmalarını, part-time çalışmalarını da son derece önemsiyor ve buna dönük de öğrencilerimizin kariyer yolculuğunda önlerini açıyoruz.
Efendim şimdi dördüncü Teknopark'ın başlangıcı olacak dediniz. Tamam, bu taraf geliyoruz ama sizin İzmir'e de büyük bir katkınız olduğunu biliyorum. Çünkü arkadaşlarım araştırdılar ve bir not attılar. Devamlı kulaktan şunu söylesene diyorlar. Ona, oraya geldim. İzmir'in dünya e, kentleri arasında altmış bir sıra üst sıraya çıkmasında rolünüz var bir kere. Bunu bize bir açın.
Şimdi İ T'nin İ T'nin İ T'nin en çok gurur duyduğu nokta sahip olduğu insan kaynakları.
Üniversite olarak da yani. Hı hı.
Bugün İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde öğretim üyelerimizin yüzde yetmişten fazlasının doktorasını Avrupa'nın, Amerika'nın en iyi üniversitelerinde aldığını söylemem lazım.
Tamam.
Yine Türkiye'nin en başarılı öğrencilerinin geldiği, tercih ettiği master, doktora ve lisans eğitiminde bir enstitü, üniversite olduğumuzu da söylemem lazım. Bir yandan da Teknopark'taki başarılarımız. Tüm bunları alt alta koyup topladığınızda İ T'nin tabii ki İzmir'in ve Türkiye'nin aslında inovasyon, girişimcilik, startup, teknoloji ekosistemine inanılmaz bir katkısı var.
Ve bu kapsamda tabii bu sadece İ T'nin başarısı değil, İzmir'in kentsel olarak e, yaptığı yatırımların, uyguladığı stratejilerin bir sonucu olarak İzmir iki bin yirmi yılından yirmi bir yılına dünya kentleri arasında inovasyon, girişimcilik ve startup ekosisteminde altmış bir sıra birden yukarı çıktı.
Çok büyük bir başarı. Peki buradan başka yere gidelim. E, mezunlarınız için neyi hedeflersiniz?
Şimdi bir defa şunu,
Ha, şunu araştırdık doğru mu ki? İş sorunu yok diye bir sonuç aldık biz ama.
iş bizim öğrencilerimizi yetiştirirken onlara verdiğimiz bir mesaj vardır. Hani insanlar umu, doğru, umutlular ve umutsuzlar diye ikiye ayrılır.
Doğru söyledim ama değil mi?
Hı hı. Biz İ T'de üçüncü bir grup olarak kendimizi tanımlıyoruz. Bu kadar kaliteli ve nitelikli insan kaynağı, nitelikli eğitimle biz bu ülkenin umudu olmaya, umut olmaya varız.
Hı hı.
Umutlu olmak değil, umut olmak. Bence bu çok önemli bir konu.
Çok önemli bir konu.
Ve yetiştirdiğimiz öğrencilerimizin mezuniyetleri sonrasında çalıştıkları her ortamda ortamı aydınlatan, değiştiren, pozitif anlamda dönüştüren bir lider bireye dönüşmelerini biz son derece hı hı. önemsiyoruz ve bu ülkenin umudu olacak gençler yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii bu kapsamda da mezunlarımızın iş bulma noktasında bizim elimizdeki veriler, mezunlarımızın belediye ve üniversiteler dahil yüzde yirmi sekizinin kamuda, yüzde altmış altısının özel sektörde, yüzde altısının ise kendi girişimci, startup vesaire hı hı.
Hı hı.
girişimci olduğunu söylüyor. Bu veri bile İ T'den mezun öğrencilerin nedenli başarılı olduklarını ve sanayi kuruluşlarından aldığımız geri bildirimlerle de İ T mezunlarının ciddi manada tercih edildiğini sizinle mutlulukla paylaşıyorum.
Evet. O zaman burada hı hı.
Bazı bölümlerimizde öğrencilerimizin iş bulma aritmetik ortalaması üçüncü sınıftır. Bunu da söylemem lazım.
Üçte buluyorlar.
Aynen öyle.
Yani mezun olmadan iş sahibi oluyorlar. İş dünyası ona tercih ediyor ama burası bir konuda da kutlamak gerekir. İş dünyası size dönüşüm yapıyor. Demek ki mezunlarınızı takip ediyorsunuz. Bu çok önemli bir şey ama.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki şimdi bir de öğretim üyelerine gelelim. Ee, burada tersine beyin göçü olayı söz konusu size. Bunu defaten siz e, görsel ya da yazılı basında da ifade etmeye çalışıyorsunuz. E, akademik kadro, kadro, hocaların küresel başarısını önemsiyorsunuz. Bu konuda ne diyoruz?
Tabii şimdi beyin göçü dediğiniz tersine beyin göçü ve direkt beyin göçü olarak ikiye ayırabiliriz. Bir defa az önce de ifade ettim. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde sadece liyakat esasıyla biz öğretim üyesi bilim insanı alımı süreçlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hı hı. Bu da beraberinde en nitelikli beyinleri kampüsümüze ve kadrolarımıza dahil etmemiz anlamına geliyor. Bugün İ T'de sahip olduğumuz öğretim üyelerimizin, hocalarımızın, bilim insanlarımızın yüzde yetmişten fazlası Avrupa, Amerika doktoralı, geri kalanların da mutlaka ya bir küresel tecrübesi ya da başarısı söz konusu.
Evet.
Bakın yakın dönemde Stanford Üniversitesi dünyanın en etkili bilim insanları listesini açıkladı. Toplam öğretim üyesini normalize ettiğinizde Türkiye Devlet Üniversiteleri arasında Türkiye birincisi.
Öğretim üyesi başına yayında İ T E son beş yıldır Türkiye birincisi. İ T'yi aşan tek bir üniversite var. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Yani biz biz yaşıyoruz. Her sene biz daha iyisini gerçekleştiriyoruz. Avrupa Birliği proje fonlarımıza bakın. Euro üzerinden son üç yılda yüzde altı yüzlere varan e, bütçe artışlarımız var. TÜBİTAK bütçelerimiz de böyle. Amerika Savunma Bakanlığı'nın dünyaya çıktığı bir proje çağrısını bizim bir öğretim üyemiz aldı. Veya ulusal ve küresel arenada verilen ödüllere bakın. İ T'nin her zaman listelerde ve en üstlerde olduğunu gözlemlersiniz. Tabii başaramayan başartamaz diye benim bir yaklaşımım vardır.
Doğrudur.
Burada başaran insanlardan bahsediyorum ben size. Yani kariyerine adanmış hayatlardan, hocalarımızdan ve kendi kariyerinde kendi hikayesini başarıyla yürütmüş ve sonlandırmış ve devam eden hocalarımızdan. Biz başaranlar, başartmak için başarmak isteyenleri İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne bekliyoruz.
Hı hı. Bir kere bu söylemlerinize lütfen gençler dikkat edin. Sayın Rektörün söylediklerine. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Enstitüsü bir devlet üniversitesi. Bunda ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Lütfen e, devlet üniversitelerimize de gereken değeri vermeyi unutmayınız. E, efendim buradan şuraya gelelim. Çok ödüllü bir üniversite. Şu ödülleri bir saysanız.
Tabii biz bir defa Türkiye'nin ulusal ve küresel bütün prestijli ödüllerinde adını yazdıran bir üniversiteyiz.
Hakkınız yani gurur duymak. Sayın.
TÜBİTAK ödüllerinden Türkiye Bilimler Akademisi'nden pek çok ödüle kadar. Ama son dönemlerde aldığımız ödüller var. Yani biz UNESCO Mükemmeliyet Merkezi unvanına sahip Türkiye'deki tek ve ilk devlet üniversitesiyiz. Yaklaşık bir ay önce Dünya Yükseköğretiminin Oscar ödülleri olarak bilinen ve üniversiteleri e, derecelendiren hı hı. Londra merkezli Times Higher Education'ın e, verdiği ödüller var. Yüksek öğretimin Oscar ödülleri ve biz sekiz alanın verilen sekiz ödül alanı var.
Evet.
İşte eğitim, araştırma, inovasyon, uluslararasılaşma gibi sekiz alanın ikisinde finale kalmış bir üniversiteyiz. Finale kalan tek Türk üniversitesiydik ve ilk defa bu ödülü Türkiye'ye getirmiş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Uluslararasılaşma alanında, yani güzel İzmir'imizin Urla ilçesinde bir devlet üniversitesi uluslararasılaşma alanında hani dünyanın devi olarak gördüğümüz üniversiteleri sollayıp tabiri yerindeyse bu ödülü Türkiye'ye getirdi ve bu bizler için bir gurur, Türkiye adına bir gurur, Türk milleti adına tabii ki bir gurur. Yine çok yakın dönemde bağımsız bir araştırma kuruluşunun hı hı. üniversitelerin memnuniyet anketleri sonuçları açıklandı. Öğrencilerin yaptığı bir anketti bu ve bu ankette de biz Türkiye'nin devlet üniversiteleri arasında en başarılı, en memnun olunan ikinci üniversitesi olduk. Devlet vakıf toplam kattığınızda da üçüncü olduk ve çok sevgili öğrencilerim, çok sevdiğim öğrencilerim bana da bir gümüş madalyayı e, verdiler diyeyim. Ve aslında bunun gibi yani İ T Öğretim üyesi başına yayında, ulusal küresel projelerde, e, yüksek öğretimin Oscar ödülünü hı hı.
Toparlıyoruz hocam.
alarak, mesela Green Matrix verilerine göre İ T dünyanın en iyi yüz doksan sekizinci üniversitesi seçildi hı hı.
Son cümleler hocam.
iki bin yirmi bir yılında. Tabii başa, başarmak isteyen bütün öğrencilerimizi ve velilerimizi İ T'ye bizleri yakından tanımak için beş Ağustos tarihine kadar tercih günlerimize, kampüsümüzde bizleri tanımaya bekliyoruz.
Hocam. Peki. Peki. Çok. Efendim bugün programın sonuna geldik. Çok değerli konuğum İzmir'den de. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Sayın Yusuf Baran'a katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, var olun.
Değerli dostlar, yarın yirmi altı Temmuz Salı saat on dokuz yirmide tekrar bir arada olmak dileğiyle tüm mutluluklar sizlerin olsun.